İyi akşamlar arkadaşlar. Bağlantı kurulabildi mi acaba? İyi akşamlar arkadaşlar. Sesin gelip gelmediğini yazabilir mi bağlanan arkadaşlar? Hoş geldiniz tekrar arkadaşlar. Heh, geliyor. Gözde, Ayla, Arzu. Okey. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Geçmiş bayramınız kutlu olsun. Bugün son günü. Kısa bir, epeydir açamıyorduk. Kısa bir yayın yapalım istedik. Ebru ile beraber yapacaktık ama Ebru katılamayacak. Ben kısa da olsa YouTube üzerinden bir yayın açmak istedim. Bu önümüzdeki hani süreç için biraz bekleyelim. Evet, sağ olun. Ben de özledim. Bayağı işte araya Ramazan girdi, bir işte gribal olaylar girdi. Biliyorsunuz geçen ay itibariyle bir de Zoom şeyi başlatmıştık. Daha dar kapsamlı isteyen arkadaşlar için. Şimdi o Zoom'un bu arada ikincisini de Nisan Zoom'unu da işte önümüzdeki Perşembeden 3 Nisan itibariyle hani başlatacağız. Detaylı bilgi almak isteyen arkadaş olursa oradan ulaşabilirler bizlere. Ebru'ya veya bana özelden hani yazabilirsiniz detaylı için. Onu haftada bir gün Perşembeleri Zoom'u devam ettireceğiz. Geçen aydan beri yaptığımız. Bu arada sorusu olan arkadaşlar varsa hani yazabilirler. Bu sadece bir bilgilendirme amacıyla kısa da olsa bir şey açalım istedik. Neticede böyle bir ikili bir şey olacaktı ama yayın yapalım ama Ebru'nun bir mazereti nedeniyle bir sağlık sıkıntısı katılamayacağını söyledi. O yüzden ben de iptal etmek istemedim.
Ama önümüzdeki süreçte artık yani Zoom'u devam ettireceğiz. Yani bu Zoom Hakikatir Okulu adı altında açtığımız daha spesifik işte hakikati zaten hani mevzu sınırsız sonsuzu her noktadan <clears throat> her açıdan hani bize açıldığı kadarıyla daha mizahi konuda hani işaret etmeye hani çalışıyoruz bildiğiniz gibi. Eğitimde biraz daha bu Zoom eğitiminde biraz daha zen ve tasavvuf üzerinden daha detaylı işte açıklamalarına da hani değinerekten ve özellikle arkadaşların soruları üzerinden uzun süre hani takıldıkları, uzun süre aşmakta zorlandıkları noktaları hani açaraktan devam etmeye çalışıyoruz. Daha dar kapsamlı olduğu için hani bu Zoom eğitimi hani biraz daha interaktif, karşılıklı. Hani onu arkadaşlardan da gelen talep üstüne devam ettirmeye karar verdik. Yeni işte Nisan Zoom'u da önümüzdeki, merhaba Dilara, önümüzdeki Perşembeden itibaren hani başlıyor. Bu konuda hani detaylı bilgi Hakikatir Okulu ile ilgili almak isteyen arkadaşlar Ebru'ya veya bana ulaşabilirler Instagram'dan veya işte farklı hani noktalardan, DM'den olabilir. İyi akşamlar. Biliyorsunuz yani bize açıldığı kadarıyla biraz işte hem Zen üzerinden hem Nasrettin Hoca ve Hunili daha konunun esprili, daha mizahi tarafından konuya sınırsız sonsuzu her zaman söylediğimiz gibi asla açıklamanın, kapsamanın imkanı olmasa da bize açıldığı kadarıyla o tarafıyla işaret etmeye çalışıyoruz. Ve sorularınız noktasında, takıldığınız hani özellikle yerler noktasında konuyu açaraktan işaret etmeye, işte hakikati neticede hani bildiğiniz gibi her zaman söylüyoruz. Hakikat sınırsız, sonsuz birlik bilinci. Ne kadar anlatılırsa, ne kadar eğitim verilebilirse, ne kadar konuşulursa asla kapsanamaz. Ama bizim de yaptığımız, diğer bu konuda işte emek veren herkesin de yaptığı, Rümeysa iyi akşamlar, Özlem Gülay iyi akşamlar arkadaşlar. Biz sadece hani kendi gerçekliğimiz üzerinden, çünkü hep dediğimiz gibi hakikat sınırsız sonsuz bir tane birlik bilinci ama gerçeklik her birimizin, her bir birey için, her bir insan için, her bir bilinç için ayrı. Yani insan kadar gerçeklik var, reality İngilizce. Fakat sınırsız, sonsuz tek bir hakikat var. O yüzden asla biz de olsa, bir başkası da olsa, ne kadar konuşursa, anlatırsa, çizerse, işaret ederse etsin, asla kapsanamayacağını altını çizerekten konuyu anlatmaya çalışıyoruz. Yani bizim de yaptığımız, diğer bu konuda işte dil dökenlerin de yaptığı işaret etmek. Hani meşhur örneğiyle ayı işaret etmek. Yani genelde parmakla işaret ettiğimiz zaman insanlar parmağa bakıyorlar, parmağı analiz etmeye çalışıyorlar, parmağı anlamaya çalışıyorlar. Halbuki ayı anlamak için parmağı biz sadece işaret için kullanıyoruz. Burada parmağın hiçbir önemi yok. Söylenenlerin, anlatılanların hiçbir önemi yok. Sadece o parmak neyi işaret ediyor? Önemi olan o var. Kimi parmakla işaret eder, kimi çubukla, cetvelle işaret eder. O yüzden şimdiye kadar biz hani biliyorsunuz genelde tasavvuf üzerinden anlatmaya çalışıyorduk. Bu işte geçen ay başlattığımız Hakikatur Okulu adı altında tasavvuf ve zeni de hani birleştirerekten, çünkü hani en azından herkes kendi deneyimini, kendine açıldığı kadarını hani işaret ediyor. Hani benim yolum da tasavvufla birlikte çok uzun süre Uzak Doğu, özellikle Zen menşeli olduğu için bu işareti, hani tasavvufun ne olduğunu değil, asla ne olduğu anlatılamaz. Bu işaret etmeyi işte tasavvufun yanında Zen ile de, yani Çin, Japon ve Hint kültürlerinde bu konular nasıl ifade edilmeye çalışmış, onu paylaşmaya çalışıyoruz. Geçen ay açtığımız, yani bu ilk Mart Hakikatur Okulu'ndan sonra arkadaşlardan da gelen talep doğrultusunda devam ettirmeye karar verdik. Haftada bir gün perşembeleri açıyoruz. Bu perşembe de işte 3 Nisan itibariyle saat 9'da Nisan eğitimini de hani başlatacağız, Zoom eğitimi. Bunun yanında tabii genele konuştuğumuz işte bu ara ara YouTube'da ve Instagram'da sohbetleri de hem bizim bireysel hem diğer arkadaşlarımızla, diğer üstadlarla, hocalarla yaptığımız şeyleri de devam ettirmeye çalışacağız. İşte bu Zoom'un şeyi sadece daha dar kapsamlı ve biraz daha interaktif. Özellikle hani bahsettiğim gibi yeni gelen arkadaşların da bilgisi olsun diye selamlar tüm yeni gelen arkadaşlara. Yani bu özellikle arkadaşların takıldığı noktalarda ki işte o şeylerini, sorunlarını, sıkıntılarını, problemlerini hani daha rahat aşmaları yönünde o problemler üstünden, iyi akşamlar Nurcan Hanım, üstünden konuyu yaklaşmaya, işaret etmeye hani devam edeceğiz inşallah. İşte Nisan şeyi 3'ünde başlayacak. Bu kısa şeyi de şu anki işte canlı yayını da Ebru ile açmayı niyet ettik ama iyi bayramlar. Dilek, iyi akşamlar.
Dediğim gibi Ebru ile açmayı planladık ama Ebru'nun mazereti nedeniyle katılamayacağını bildirdi. Kendisine şifalar diliyoruz. İşte bu perşembeden itibaren devam edeceğiz inşallah. Sadece hani bugün hem bir sizlerin de uzun süredir YouTube'da ve Instagram'da açamıyorduk. İşte araya Ramazan girdi, başka şeyler girdi. Hem bir bayramınızı hani tebrik etmek için hem de bu soran arkadaşlara özellikle bu Hakikatur Okulu Zoom eğitimi hakkında kısa bir bilgi vermek için böyle kısa bir yayın açmayı işte bugün niyet ettik. Dediğim gibi hani detaylı bilgi almak isteyen bu Zoom konusunda, Zoom Hakikatür Okulu, Zoom eğitimi hakkında. Çünkü o dar kapsamlı. Şimdi burada YouTube'da açtığımız, Instagram'da açtığımız hani eğitimlerde çok farklı arkadaşlar, farklı bilinçlerde, farklı seviyelerde herkese genele konuşuluyor. Ama tabii o Zoom'da daha dar kapsamlı ve genelde daha yakın bilinçlerdeki yani arkadaşlara daha soruları yolunda şeyleri devam ettireceğiz. Yani bu normal eğitimlere de hani bir süredir dediğim gibi YouTube'daki ve Instagram'dakilere de ara ara açacağız. Fakat tabii burada açtıklarımız daha böyle akışta gelen şeyler ama öbür eğitimde, Zoom eğitiminde olabildiğince tasavvuf ve zen temelli hani diyebileceğimiz bize açıldığı kadarıyla hani yeni gelen arkadaşlar için tekrar ediyorum, selamlar bir gün. Bu şeyleri devam ettireceğiz. O yüzden hem dediğim gibi kısa bir bayram tebriki hani olsun istedik. Hani burada işte hakikat konusunda hani yeni gelen hani arkadaşlar da var. Hani nedir hakikat? Tabii herkesin her zaman bahsediyoruz. Hepimiz kendi anlam dünyalarımızda yaşıyoruz. Hakikat dediğimiz zaman herkes kendi, sadece hakikat için değil, bütün kelimelerde kendi verdiğimiz manadan ibaret zannediyoruz. Bütün kelimelerin. O yüzden Confucius 2500 yıl önce adama sorulduğu zaman en çok bu dünyada ne istersin dendiği zaman işte acılar olmasın, savaşlar olmasın, açlık olmasın, acı olmasın değil. Adamın söylediği en çok diyor, herkesin aynı kelimeden aynı şeyi anlamasını isterdim diyor. Çünkü biz bir şey söyleyince karşı taraf başka bir şey anlıyor. Siz bir şey söylediğiniz zaman ben başka bir şey anlıyorum. Çünkü neticede kendi anlam dünyalarımız içinde yaşıyoruz gayet doğal olarak. Bunu fark edebilmek asıl olan. Hakikat asla bizim veya birinin, bir kişinin, bir grubun, bir ne diyelim dinin, herhangi bir milletin, herhangi bir grubun, parçanın zannettiği gibi veya onların işaret ettiği, onların inandığı, onların düşündüğünden ibaret değil. Sınırsız, sonsuz diye ısrarla işaret etmeye çalıştığımız bu. Muhittin Arabi'nin meşhur tanımı, hakikat o kadar büyük, o kadar büyük, o kadar büyük der ki asla bir görüşle, bir inançla, bir sistemle, bir itikatla sınırlandırılamaz. Ama genelde doğal olarak insanlar kendi inancını, kendi itikatını hakikat zannediyor ya da kendi yolunun zirvesini hakikat zannediyor. Olabilir. Herkesin dediğim gibi kendi verdiği anlamlar içinde yaşıyor, anlamlar dünyasında yaşıyor. Ama bizim hakikat diye işaret etmeye çalıştığımız Yunus Emre'nin de hani meşhur şiirinde bahsettiği şeriat tarikat yoldur varana, hakikat marifet andan içeri. Şeriat yoldur, çok doğru. Hakikatler, tarikatler yoldur. Tarik zaten yol demek. Ama hakikat dediğimiz birlik bilinci bir yol değildir. Bütün yolları da içine alan o tek birlik bilincinin tamamıdır. İçinde her şeyi barındıran, dışarıda bir nokta dahi bırakmayan bilincin adını biz hakikat diye işaret ediyoruz. Yani dışarıda bir nokta bile olsa o birlik bilinci olmaz. İki şey olur. Bir birlik dediğimiz bir yapı var. Bir de bunun dışında bir nokta olmuş olsa hala iki şey oluyor. O yüzden bu birlik nedir? İşte hakikat, hakikat diye veya işte kuantum alanla örneklendirdiğimiz ya da tasavvufi olarak yaklaşırsak vahdeti vücut diye işaret ettiğimiz bilince biz hakikat hani diyoruz. En azından bizim literatürümüzde. Bunu da işte örneklendirirken genelde ya tasavvufi bir yaklaşımla işte Muhittin Arabilerden, Hacı Bektaşlardan, Hacı Bayramı Velilerden, Şah-ı Nakşibendlerden örnek verirken aynı zamanda işte bu bizim Hakikatür Okulu adı altında açtığımız bu Zoom eğitimlerinde de özellikle son dönemde Hint, Çin ve Japon, özellikle Zen tandanslı işte Budalardan, Krishnamurtilerden, Osho'lardan, Mahakashyapa'lardan, yani o uzak doğunun mistiklerinden, üstadlarından, büyüklerinden de konuyu işaret etmeye, anlatmaya çalışıyoruz. Hani dediğim gibi asla sınırlandırılamaz. Doğrusu bu, yanlışı bu denen her şey zihin yaklaşımı. O yüzden zihni de biz anlatırken, açıklarken, ifade etmeye çalışırken hem bizim işte bulunduğumuz topraklardan geldiğimiz kültür gereği genelde hani İslami bir gelenekten olduğu için İslami olarak konuya şeriat ve tarikat boyutundan, hani aslında şeriat derken burada dualiteyi, çokluğu işaret etmeye çalışıyoruz. Ama bunun yanında hani dediğim gibi başka kültürler de, başka zihinler de, başka bilinçler de konuya nasıl yaklaşmış, tarih boyunca nasıl idraklere bu açılmaya çalışılmış, Buradan örnekler vererekten hani zihinleri yaklaştırmaya çalışıyoruz. İyi akşamlar tekrardan yeni gelen arkadaşlar. Yücel, Nazlı, Canan. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu hakikat bir yol değil. Tarikatlar yoldur. Şeriatlar yoldur. Her peygamberin ayrı şeriatları vardır. Bunların tamamı çokluk bilincinde dualite dediğimiz boyuttaki yaklaşımlardır. Gayet doğal olarak, gayet normal olarak herkesin bir yolu vardır. Herkesin yürüdüğü, kat ettiği, geldiği, gelenek, din, inanç, sistem her neyse bir şey vardır. Dualite gayet doğal, dünya boyutunda. Bir ben varım, bir benden ayrı sen varsın, benden ayrı güneş var. Bunlardan ayrı bizi yaratan bir de Allah var. İşte diye işaret ettiğimiz bu boyuta biz dünya boyutu, rüya boyutu, hülya boyutu, çokluk boyutu, dualite boyutu, kesret boyutu diye işaret ettiğimiz bilinci işaret ediyoruz. Ama işte bu hem Hakikatür Okulu Zoom eğitimlerinde hem bu açtığımız bizim hakikat sohbetlerinde bahsettiğimiz bu boyutun, bu bilincin dışında bir de hakikat diye işaret ettiğimiz başka bir bilinç seviyesi daha var. İşte birlik bilinci diye onu işaret ediyoruz. Yani bir bu var, bundan ayrı o var değil. Bu hakikat diye işaret ettiğimiz birlik boyutunun içinde hepsi var. Ama genelde zihinden konuya yaklaşıldığı için herkes, her zihin, her bilinç kendi bulunduğu inancın, sistemin, yolun, düşüncenin, ekolün devamı ya da zirvesi ya da işte nihai noktası varılacak şeyine hakikat diyor. Halbuki bu birlik bilincinde fark edilecek işte uyanma, aydınlanma, farkındalık diye bizim işaret etmeye çalıştığımız noktada bir yolun değil, bir sonsuzluğun, bir dairenin içinde olduğumuz idrakini işte zihinlere yaklaştırmaya çalışma çabası sadece. Yani yol dediğimiz zaman bir başı ve sonu vardır. Bir ortası vardır. Nihai bir zirvesi, işte ulaşılacak bir hedefi vardır. O yüzden bütün yolların, bütün sistemlerin, tarikatların, şeriatların, dinlerin, milletlerin, insanların yolu, amacı, hedefi olabilir, vardır, gayet doğaldır, normaldir. Fakat hakikat dediğimiz o sınırsız, sonsuz tek bir yapının, yani sınırsız okyanus, sonsuz okyanus diye işaret edilen yapının işte ne olduğunu fark etmek aslında bir sona ulaşmak değil, bir sonun olmadığının farkındalığına ulaşmak.
Yani bir dairenin son noktası nedir? Ama biz hayatımız boyunca çizgi gibi düşünmüşüzdür. Ankara, İstanbul gibi. Hedef İstanbul'sa Ankara'dan çıktık, yarıladık, az kaldı, az kaldı, az kaldı, çok az kaldı. İstanbul'a varınca hedefe vardık diye düşünüyoruz. İşte zihin böyle çalışıyor. Kesret, çokluk boyutu böyle çalışıyor. Ama bizim işte hakikat diye işaret ettiğimiz şeyde hedefe varmak demek, varılacak bir hedefin olmadığını idrak etmek. Bu ne demek? İşte bir dairenin içindeyken biz sona varacağız şeyiyle dönüp duruyorduk. Ne zaman fark ediyoruz ki dairenin içindeyiz? Adı üstünde sonsuzluk. Sonsuzluğu sınırlı sonlu zihnin, aklın, bireyselliğe ait, egoya ait şeyi kastediyoruz zihin akıl derken. Kapsaması, anlamasına imkan yok. O yüzden biz genelde işte bu sohbetlerde, eğitimlerde anlamak fiilini değil, çünkü anlamak akla ait bir fiil, idrak etmek fiilini kullanıyoruz. Yani o da akılla yapılabilecek bir şey değil, gönülle içten gelen, iç iç diye işaret ettiğimiz bu öze ait, bu birliğe, bu tekliğe ait konu. İşte bu eğitimlerde hani uzun uzun anlattık. Çokluk bilinci nedir? Temelde üç bilinçten bahsediyoruz. Birlik bilinci, hakikat dediğimiz birlik bilinci nedir? Vahdeti vücut diye işaret ettiğimiz. Bir de bunun ötesinde teklik bilinci diye işaret ettiğimiz, hani tasavvufi olarak vahdeti şuhut denmiş. İsimlerin de çok da önemi yok. Ne demek, neyi kastediyor, neyi işaret ediyoruz? Yani onun üstünde hani konuştuk, gene konuşacağız. İşte bu sadece bu Zoom eğitimlerinde, daha önceki bu bizi işte Instagram ve YouTube'dan takip eden arkadaşlar genelde hani bu egoya veya kişiselliğe, bu bireysel zihin bedene ait çok fazla bir teknik vermediğimizi bilirler. İşte ilaveten Zoom'larda arkadaşlardan gelen talepler doğrultusunda işte bireyselliğe ait, özellikle uzak doğu tandanslı nefes çalışmaları olsun, bedensel ve zihinsel bazı yaklaşımlardan da bahsediyoruz. Yani dediğim gibi ben hani çok fazla uzatmayacağım bugün. Ebru da hani katılamadı. Biz hem bir kısaca bütün hem buradaki olan arkadaşların hem daha sonra izleyecek olan arkadaşların, tüm takip eden arkadaşların, dostların bayramını tekrardan tebrik ediyorum. Bu eğitimin şeyinde Hakikatur Okulu'nun ikinci eğitimini de hani çok soran yazan oluyordu. Nisan'da da açmaya hani karar verdik, devam etmeye karar verdik. Onu duyurmak amacıyla da böyle kısa bir hani yayın açtık. 3 Nisan itibariyle, 3 Nisan Perşembe, yani yarın değil öbür gün saat 9'da geçen ay başlattığımız Hakikatur Okulu İşte bu zen ve tasavvuf tandanslı, menşeili veyahut yaklaşımlı işaret etme çabası bir eğitim adı altında da olsa asla bir hani hakikatin anlatılabilir, kapsanabilir bir şey olmasa da sadece birer işte dost arası hani muhabbetin, sohbetin diyelim. İşte ikinci bölümü Perşembe günü başlatacağız. Hani bilgi almak isteyenler dediğim gibi Ebru Hanım'a veya bana ulaşabilirler. Ben tekrar hepinize çok vaktinizi almadan teşekkür ediyorum. Tekrar geçmiş bayramımızı kutluyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.